Oo, yetişin komşular.
Arif, Arif gözünü seveyim bak ayılmanın bayılmanın sırası değil.
Yetişin.
Hadi bak fotoğraf Zula'da kaldı. Eğer o fotoğraf Çavi'nin eline geçerse, hele bir de karılarımız görürse biz öldük, biz bittik, biz mahvolduk Arif.
Oy oy. Bittim ben, mahvoldum. Kolonya ver, kolonya. Kolonya. Ah, bu oğlan benim olamaz. Olamaz!
Ha, tabii bak bu ilk safhası. İnsanın önce inanası gelmiyor. Aynısı bana da oldu, aynısı.
Ne yapacağız Zekeriya? Ha? Bunları öldürüp böyle dipsiz kuyulara falan mı atalım?
Ne diyorsun sen ya? İnsan öz evladını öldürebilir mi ya? Bir de evlat katili mi olacağız?
Ne evladı lan? Ne evladı? Benim öyle bir evladım yok.
Ha, bak gördün mü ikinci safha. İnsanın inkar desi geliyor. Aynısı bana da oldu. Ben de inkar etmek istedim.
Lan nereden belli oğlum bizim çocuklarımız oldukları? Ya tezgahsa? Ellerinde bir fotoğrafla geldiler.
Olur mu öyle şey canım?
Olur tabii. Bir sürü öyle olay var. Ya biz kanımızdan mı canımızdan mı biliyor muyuz bakalım bu olanları? Bir emin olalım önce.
Ya <laughs> süpersin be Zola. E, e, nerede buldun sen bunu?
E, Zekeriya Usta verdi bana. Yani onu da gördüm, o da bana verdi.
Bu Zekeriya Usta, Arif Usta gibi biri değil ha. O iyi biri.
Ama ben sana ne dedi Çavi? İlk geldiğimizde dedim ya. Zekeriya Usta senin babanı bulmaya yardım edecek tek adam. Ama bak bir daha sakın kaybetme şunu.
Ya şş, merak etme o iş bende. Ya zaten ben bu fotoğrafı nasıl kaybediyor sürekli anlamıyor.
Ben de anlamıyor yani onu. Hadi tamam benim şimdi işe dönmek vakti. Senin şimdi ne yapacaksın? Sen ne yapacaksın?
Görmüyor musun sen beni? Acer Usta beni bekliyor. Masaları yerleştirecek. Artık çalışıyor ben.
Sen ve çalışmak.
Si.
Ne kadar sürecek peki? Bir gün, iki gün?
Ya babamı bulana kadar işte ya. Sonra şşt, uzar gideriz.
Ha. Ha, uzar gideriz diyorsun ha? Yani aslında Çavi, e, ben İstanbul çok sevdi. Yani İstanbul çok güzel, insanlar çok güzel. En mutfakta da iş buldu ben. Yani burada kalabiliriz bence.
Sevdi.
He?
Se, yani kalalim diyorsun öyle mi?
E neden olmasın Çavi?
Bana bak. Eğer Zekeriya Usta'nın kızı Azra yüzünden burada kalmak istiyorsan... Fratello bak seni uyarayım, o iş çok zor.
Ya Çavi saçma sapan konuşma, hadi işine bak be. Allah Allah.
Umarım ben saçmalıyorumdur.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.